Türkiye'de ürettiğimiz ilk ve tek yerli çöp kompaktörü imalatı. İki amaçlı yaptık. Hem toprak silindirinde silindir olarak çalışacak, hem çöp kompaktörü olarak çalışacak. Önünde ataşmanı var. Bu kısmın ataşmanları bağlayınca çöp kompaktörü olarak çalışacak. Eni 3,5 metre. İş yerimiz 200 metrekare yeri kapıdan çıkaramadığımız için kapının duvarlarını yıkmak zorunda kaldık. Şu anda makinamızın eksikleri olan arka kaput ve bazı yedek parçaların üzerine takmak için makinenin arka tarafını içeri alacağız. Vinç yardımıyla yapabilmek için. Dünyada sadece bir iki firmanın ürettiği bu çöp kompaktörünü Türkiye'de sadece 10 kişiyle üretimini yaptık.